Kültür sese bürününce.
Merhaba aziz dinleyenler. T R T İstanbul Radyosu T R T Nağme kanalında hazırladığımız Kültür Sese Bürününce programıyla huzurlarınızdayız. Programı hazırlayan ve sunan ben Doktor Fatma Adile Başer, yapımda Oğuz Unutulmaz'la birlikte sizleri saygı ve sevgiyle selamlayarak iyi geceler diliyoruz. İnsan ve tabiat tevemdir. Yani insanla tabiat birbirinin ikizidir, eşidir diyor Samiha Ayverdi. Tevem kelimesi bir fıtri benzerlik anlamını çağrıştırıyor. Hani farklı açılardan söylenmiş insan muhit ilişkilerine dair hikmetli deyişlerimiz vardır ya. Arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim der mesela. Kurduğun ilişkiler ve çevreden beklentilerin, çevrenin sana vaat ettikleriyle örtüşmese insan o ilişkileri niye sürdürsün? Onun için yoldaşlık, arkadaşlık kültürümüzün yapı taşı kavramları arasında. Buradaki yoldaşlık illa fiziki anlamda bir yolda yürümek değil tabii. Bir meslekte birlikte üretmek, bir ahlakı beraber yaşamak, zevk ortaklıkları, ideal ortaklıkları da yoldaşlıktır. Yani yoldaşlık benzemezler arasında olmaz, benzerler arasında olur. Benzemezlerse de birlikteliklerinin sonunda benzer hale gelirler. Halkımız buna da çok güzel bir yakıştırma bulmuş. Körle yatan şaşı kalkar der. At atın ya huyundan ya suyundan der. Beraberlikler evet ya huyumuzda ya suyumuzda bir bütünleşme yaratır. O bütünleşmelerin ürünleri de olur. Ürünler üzerinden de toplumsallaşır. Efendim, sevgilinin ardına düşüşü, onun yoluna yönelişi anlatan Nasibin Mehmet Yürük'e ait Acem Kürdi makamında türkü tarzında bestelenmiş bir eseri eski bir kayıtta Müzeyyen Senar'ın sesinden dinleyelim. Kır atıma bineyim, yar yoluna gideyim.
Kıratıma bineyim, yar yoluna gideyim. Kıratıma bineyim, yar yoluna gideyim. Beni aşka düşüren gül yüzünü göreyim. Beni aşka düşüren gül yüzünü göreyim. Anam, anam ben yandım, bana yar olur sandım. Anam, anam ben yandım, bana yar olur sandım. Hey dağlar, dağlar, yüreğimi kanarlar. Hey dağlar, dağlar, yüreğimi kanarlar. Yar buradan geçti mi söyleyin yüce dağlar. Yar buradan geçti mi söyleyin yüce dağlar. Ah anam, anam ben yandım, bana yar olur sandım. Anam, anam ben yandım, bana yar olur sandım. Aman, aman ben yandım, bana yar olur sandım.
Beraberlikler Türkçemizde deş daş ekiyle tarif olunur biliyorsunuz. Yoldaş der gibi meslektaş deriz, arkadaş deriz, paydaş deriz. Aynı beye tabi olmak manasına bektaş deriz. Keza ona paralel bir ifadeyle vatandaş deriz. Dergahlarda pirdaşlık var. İdeal ortaklıklarına ülküdaşlık denir. Büyük fikir ve gönül birlikteliklerine de gönüldeş denildiğini Yusuf Has Hacip bildiriyor. O da enteresandır. Kutadgu Bilig'in gönüldeş iki kahramanından biri yüksek aklı temsil eden Ögdilmiş, diğeri de hikmeti temsil eden Odgurmuş'tur. Yani akıl ile irfanı gönüldeş görür töre. Musiki lisanında sazla sözün birlikteliği ve uyumu da bir başka gönüldeşliği haber veriyor. Dilerseniz bu gönüldeşliğin güzel örneğini İhsan Özgen'in Hicaz makamındaki kemençe taksimi ve ona bağlanan Kani Karaca'nın aynı makamdaki gazelini dinleyerek tanık olalım. Okunan beytin anlamı şöyle. Ey sevgili, gül yüzünü gül bahçesinde gezinip güllere gösterirken gül güle, bülbülün olan ben bahçenin bülbülleriyle ağlaşıp dertleştim bülbül bülbüle. Gül yüzün gülşende cana gösterirken gül güle, hem zebanı nalevü zar oldu bülbül bülbüle.
Ah gül yüzüm gülşende cana gösterirken gül güle hem zevanı nale zar oldu bülbül bülbüle yâre.
Of yar.
Biz bahardan söz edecektik aslında, söz nerelere geldi? Baharın büyüleyici çeşitliliği, olağanüstü üretkenliği, fark cümbüşü içindeki yekpareliği üzerine konuşalım demiştik. Soyut planda yan yana gelmesini tasavvur bile edemeyeceğimiz tür ve cinsler, tabiatta öylesine koyun koyuna, öylesine birbirleriyle bütünleşmiş varlıklar, tablolar arz ederler ki, gördüğünüz uyum sizi şaşırmaktan bile alıkoyar, hayranlıkla baka kalırsınız. Öylesine renkli, canlı, koyun koyuna ve sanki hep aynı ortak şarkıyı söyler gibidirler. Aşık Veysel'imizin çiçekleri yarıştıran "Çiğdem der ki ben alayım, yiğit başına belayım" diye başlayan o güzel şiirini bilirsiniz. Lale ile sümbülü, hercai ile mor menekşeyi birbirine rakip gibi göstermek şairlerin fantezisi. Bize bir zihin konforu kazandırır belki ama vaka, olgu öyle midir? Yine de çiçeklerin o şahsına münhasır güzellikleri üzerinden yaratılan semboller, kültürümüzün vazgeçemediği tesirli anlatımlar olarak bir yekün oluşturur. Saadettin Kaynak, güftesi ve bestesi kendisine ait Uşak makamındaki şarkısında cinaslı bir söyleyişle "Gül derler, gül derler bana, gül derler. Ben yar için ağlarım, niçin bana gül derler" diye başlıyor eserine. Müzeyyen Senar'ın icrasıyla dinliyoruz.
Gül derler, gül derler, gül derler, bana gül derler. Ben yar için ağlarım, niçin bana gül derler, niçin bana gül derler.
Gül derler, gül derler, gül derler, bana gül derler.
Meler gelir, meler gelir, kuzular meler gelir. Yiğit aşka düşünce başına neler gelir. Yâri ellerle gördüm, aklıma neler gelir.
Hicran oku sevdiğim sinemi deler gelir. Dağıtır, anam dağıtır. Yel eser, duman dağıtır. Nefesim keder dağıtır. Çıktım dağın başına, sordum bu ne dağıtır? Çirkinler otak kurar, güzel gelir dağıtır. Ak gerdanın üstüne siyah zülfün dağıtır. Ah, eller güler oynar, bana çene dağıtır vay. Bir göz yüzüme gülmez, ettiği göz dağıtır. Onsuz şeker de olsa yesem bana ağıdır. Gül derler, gül derler, gül derler, bana gül derler. Gül derler, gül derler, gül derler, bana gül derler.
Son yıllarda kış bahçesi modasıyla saksılarda her mevsimi bahar gibi hissettirecek çiçek yetiştirme merakı malum ve yaygın. Güzel de bir meşguliyet doğrusu. Tabiatla haşır neşir olmak, tabiatta hüküm süren büyük akılla ilişkimizi canlı tutmak, ruh sağlığımız bakımından çok faydalı. Çiçeklerin ve bitkilerin niteliklerini takip etmek, onları memnun etmenin veya küstürmenin sebeplerine aşinalık kazanmak, bizim kendimizi tanıma ve genel anlamda çevreyle ilişkilerimiz bakımından da onarıcı bir şey.
Dolayısıyla imkanı olan dostların kış bahçeleri kurmalarını asla eleştiremeyiz de burada söylemek istediğim başka bir şey var. Kapalı bir mekanda dışarıda kış şartları hüküm sürerken saksılarda yetiştirdiğimiz bitkilere ışığı ve ihtiyacı olan ısı derecesi bakımından, suyu, toprağı, gübresi bakımından ihtiyacına göre şartlar sağlamak ne kadar yorucu, teferruatlı işler. Birbirleriyle uyumunu, saksıların tipini ve büyüklüğünü, toprağının yeterliliğini, sulama süreleri ve miktarları ne kadar dikkatli ve hesaplı davranmayı gerektirir. Buna rağmen bahar geldiği vakit kuşların nevruz ötüşleriyle uyanan tabiatta her bir noktadan hayat fışkırışını gördüğünüzde tabiattaki büyük yaratıcı kudrete saygınız da zirve yapar. Sizin üç beş saksıyı yaşatabilmek için kırk perende attığınız sentetik şartlara mukabil, tabiatın bahar gösterisi büyüleyici bir doğallıkla ve büyük bir metanetle hayat hamlesiyle boy gösterir. Tabiatı görmek lazımdır. Anlamak, tanımak ve sevmek lazımdır. Tabiattaki doğuş örnekleri türlerini tanıdıkça o tanımanın bizim fikir ve duygu dünyamızda olduğu kadar toplumsal ilişkilerimizde de bir takım karşılıkları doğuyor çünkü. Efendim, bestesi Hacı Arif Bey'e, güftesi Nef'i'ye ait Rast makamındaki klasiğimiz şüphesiz en güzel bahariyelerimizdendir. İlkbaharın latif rüzgarı esti, sabah vakti güller açıldı. Esti nesimi nevbahar, açıldı güller subhudem. Vedat Kaptan Yurdakul'un sesinden dinliyoruz.
Esti nesimi nevbahar, açıldı güller subhudem. Esti nesimi nevbahar, açıldı güller subhudem. Açsın bizim de gönlümüz, Saki medet sun camı cem. Erdi yine ürdi behiş, oldu heva anver siriş, alem behiş, ender behiş, her güşe bir bağ
Hikmete dair konuşulurken insanı saran en sıcak hikemi türe tabiat bilgeliği derler ya. Bir bakarsınız kekiklerin ortasından çıkmış bir sığır kuyruğu, papatyaların ortasında bir deve dikeni, çiğdem tarlasında böğürtlen, gelincikler arasında sütleyen. Bizim düzenlemeci kontrol hastalığı taşıyan muhakemelerimiz bu tür beraberliklere kendi kurduğu dünyalarda izin vermez, vermemeye çalışır. Ama hayatı bütünüyle kontrol etmek kimin haddine düşmüş? Kim hayatında gelincik tarlasında dalayan dikenlere benzeyen muhataplarla karşılaşmamıştır? Diken tarlasında gelincik mi olur dersiniz? Evet, diken tarlasında gelincik, gelincik tarlasında diken olur. Zaten onun için toplumsal ilişkiler konusu birçok bilimsel disiplinin işi haline geldi. Psikoloji, sosyoloji, sosyal psikoloji gibi alanlar bize hayatı tanıtmaya ve kolaylaştırmaya çalışmıyor mu? Esasen kültürümüzün yüzyıllarca döne döne işlediği birlik çokluk diyalektiği, kesret vahdet adıyla, cem fark adıyla hikemiyatımızda, şiirimizde, edebiyatımızda, dini metinlerimizde mütemadiyen hatırlatılır. Farkı bir düşman unsur, Batı kültüründe karşımıza çıkan öteki, can düşmanı gibi almayı bizim kültürümüz reddetmiştir. Cem ve fark beraber, iç içe, alt alta, üst üste, ard arda görülemediği takdirde tevhid fikri bir ütopya olarak kalır.
Başarılı kültürler ulaştıkları hükümleri hayatın gerçeğiyle buluşturmayı ve birlikte yürütmeyi başaran kültürlerdir. Ve bizim kültürümüz onlardan biri ve belki de birincisidir. Başarının sırrı ezelden beri türeyişle akortlu bir yürüyüş idi. Modern dönem türeyişle aramızı bir miktar açar gibi oldu. Onun için baharı fırsat bilerek aziz dinleyicilerimizin buldukları her yerde, bağda, bahçede, yolda, tabiattaki çeşitlilik ve birliği, ortak yürüyüşü gözlemelerini tavsiye edelim. İnsan ve tabiat tevemdir. Yani eştir, ikizdir sözünü vesile kılarak Samiha Ayverdi'yi hayır ve rahmetle yad etmiş olalım. Nedim'in güftesiyle şenlenmiş, bestesi Arif Sami Toker'e ait Nihavent makamında ve bir bahar klasiği olarak kulaklarımıza yerleşmiş bir şarkıyla veda edelim. Erişti nevbahar eyyamı, açıldı gülü gülşen. Besicinin icrasıyla sunuyoruz.
Erişti nevbahar eyyamı, açıldı gülü gülşen. Çera vakti geldi lale zarı, didesi ro roşen. Çera vakti geldi lale zarı, didesi ro roşen. Çemenler döndü rüyare, rengi lale gülden. Çera vakti geldi lale zarı, didesi ro roşen.
Açıldı dilberin ruhsarı gibi laleler, güller. Yakıştı zülfü huban ve zemine saçlı sümbüller. Yakıştı zülfü huban ve zemine saçlı sümbüller. Neva saz olmada bin şen ile aşıfte bülbüller. Çeran vakti geldi lalezarın didesi ru ruşen. Çeran vakti geldi lalezarın didesi ru ru ruşen.
Haftaya aynı gün ve saatte buluşmak dileğiyle programı hazırlayan ve sunan ben Doktor Fatma Adile Başer, yapımda Oğuz Unutulmaz'la birlikte sizlere mutlu bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın efendim.
Kültür sese bürününce.